Evet, bu dersimizde tasarladığımız DVD veya kitap kapağı diyebiliriz. Bunu nasıl hızlıca gerçek görünümlü bir kapak haline dönüştüreceğiz, onu göstereceğim. Onun için Photoshop'un hızlı otomatik işlemler dediğimiz action'larla bu işlemi yapacağız. Tabii biz bunu kendimiz yapmayacağız. İnternetten bulduk hazır. Ben isterseniz dilerseniz daha sonra bu dokümanı paylaşabilirim sizinle, action'ı. Cover book ismini verdim ben buna. Şimdi öncelikle action dosyalarını nereye alıyoruz? Buradan hemen bunu kopyalıyorum. Bilgisayarımda Photoshop'un bulunduğu dizine geliyorum. Program Files, Adobe, 64 bit, Preset. Burada action dizinine bunu yapıştırıyorum. Evet, Coverbook ATN isimli uzantılı, bakın zaten diğerleri de ATN isimli. Bu arada Photoshop'umuzu bir kapatalım komple. Onu da göstereyim. Bu arada Photoshop'umuzun biz hangi versiyonunu? Evet, 64 bit versiyonunu kullanıyormuşuz. Onu da tekrar emin olalım. Buraya kopyaladık çünkü. Şimdi tekrar bunu artık buradan kapatıyorum. Tekrar Photoshop'umuzu açıyorum. Evet. Belgemizi de açtım. Burada en son açılanlardan RC Team TV kapak tasarımı, evet şu şekilde. Ben en son şurada bir gölge işlemi yaptım logoya. Başka da bir işlem yapmadım bu tasarımla ilgili. Şimdi action'larımız nerede? Windows'dan action panelini açıyorum. Bakın burada. Bu paneli şöyle biraz büyütelim. Hatta bunu buradan söküp alabiliriz başka alana. Evet, şu şekilde. History panelinde şuradan şu alana taşıyorum. Şu şekilde. Pardon. Bunu buraya taşı. Evet, şu şekilde yaparsak, evet, bastıktan sonra oraya gidiyor. Şöyle bunu da buraya yerleştiriyorum. Şu şekilde. Hatta bunu da oraya yerleştirelim bence. Şöyle olsun. Evet, bu şekilde. Burada hiçbir action gözükmüyor şu anda. Nerede action'lar? Buraya tıklıyorum. Burada bakın Photoshop'ta varsayılan olarak gelen action'lar var. Command, Coverbook. Coverbook bizim eklediğimiz. Frame, Image Effect, Lab, işte Production, Star Trail, Text Effect, Texture, Video Action diye. Bizim eklediğimiz Coverbook'tu. Coverbook'a tıklıyorum. İki tane adım var. Step 1 ve Step 2 diye. Step 1'de eğer oluşturulmadıysa bizim için bir, zaten şimdi göreceksiniz, bir adım oluşturuluyor. Yeni bir doküman oluşturularak DVD veya kitap kapağının layout'u dediğimiz alan oluşturuluyor. Hemen yapalım ve Step 2'de ilgili işlemin nasıl yapıldığını hızlıca göreceksiniz zaten. Yani bir dakikamızı bile almayacak. Sonuçlarını görünce bence oldukça başarılı ve yüzünüzde güzel bir ifade olacak. Şimdi bakacağız. Öncelikle Step 1 alanında tıklıyorum ve buradaki Play tuşuna basıyorum. Bastığımda Photoshop benim için bir tane doküman oluşturuyor. Bakın spine, yani sırt alanı ve cover diyerek bir tane doküman oluşturuyor. Burada gene ölçüleri de var. Bakın burada genişlik ve uzunluk değerleri, yükseklik değerleri piksel olarak ve burada yine inç olarak burada verilmiş. Bizim için gerekli değil ama şimdi bu alanı yaptık. Birinci aşamayı tamamlamış olduk. Bu yazıların bir önemi yok. İsterseniz bunları silebilirsiniz buradan. Hepsini. Hiçbir önemi yok buradaki yazıların.
Bu oku da silebilirsiniz. Yani buradaki renkleri bile değiştirebilirsiniz. Çünkü hiçbir önemi yok. Şimdi yapacağımız şey şu. Bize kitabın ön yüzü lazım. Bakın burada olduğu gibi. Bakın arka, yani sırtı ve ön yüz tarafı lazım. Orasını kullanıyor çünkü. Onu nasıl alacağız buradan? Hemen buradan Rectangle Marquee Tool aracımı alıyorum. Dikkat edin, bakın burada bütün katmanlar hepsi duruyor. Hiçbir düzenleme falan yapmadım. Böyle bir sürü katman var burada. Karma karışık falan şu an için. Düzenleyebilirdik ama çok uğraşmadık onunla. Şöyle baktığımızda bir sürü katman oluştu. Şimdi bunu yaptıktan sonra, yani buradaki katmanları da gösterdikten sonra şu alanı snap tuşu da burada View menüsünden yakalama tuşu da açık. Geliyorum şuradaki iç alandan, dıştan değil iç alandan şu şekilde yakalayarak şu alanı seçim haline getiriyorum. Peki seçtikten sonra ne yapacağız? Edit menüsünden Copy Merged diyorum. Copy Merged demek buradaki alanı aynen göründüğü gibi al demek. Bunu alıyorum buradan, bakın hafızasını aldım. Geliyorum buradaki alana Edit'ten Paste diyorum. Bakın orada ne gözüküyorsa buraya aldı. Tabi biraz ölçüsü küçük geldi zannedersem ama hiç önemli değil. Ctrl T ile ben bunu biraz büyütüyorum. Bakın aynı oradaki oran gibi. Şunu buraya yapıştıralım. Şuradan biraz çok belki ufak bir deformasyon olabilir. O kadar artık önemsemeyeceğim. Ve bu şekilde buraya bakın. Sırt alanı buraya gelecek şekilde, pardon, Ctrl Z ile geri aldım. Sırt alanı buraya gelecek şekilde oradaki gibi. Burası da ön alanımız. Ve burası artık siz kitap diyebilirsiniz veya DVD diyebilirsiniz. Bunu kitap şeklinde yapacak bu action. Ama bir sonraki derste de bunun DVD veya CD ile beraber nasıl yapıldığını da göstereceğim. Bunları hazır internetten buldum. Siz de arayıp bulabilirsiniz veya isminin, yani action, cover action diye arattığınızda bir sürü buna benzeyen eklentiler bulabilirsiniz. Yani action'lar bulabilirsiniz. Şimdi yapacağımız son hamle kaldı. Buradaki tekrar play tuşuna basıyorum ve ikinci, yani render kısmına geçiyoruz. Ve buradaki play tuşuna bastığımda bakalım sonuç ne olacak bizim için. Basıyorum ve bekleyeceğim. Evet. Photoshop hızlı bir şekilde benim yerime işlemleri yapıyor. Tabi bu action adımlarını da göstereceğim. Tabi tamamını göstermeyeceğim. Sadece hangi kaç adımdan oluştuğunu. Bilgisayarımızda bizim yerimize Photoshop işlemleri yapıyor. Tahminen bir dakika bile sürmeyecek. Evet, sona doğru geldik. Continue diyorum. Ve sonuç ortada arkadaşlar. Bakın yaptığımız bu görseli Photoshop bu şekilde şöyle büyütürsek bakın Çok mükemmel bir görsele dönüştürdü. Yani bunu yapmak 30 saniyemizi almadı. Tabi bu action'ı hazır internetten buldum ben. Bunun gibi daha çok fazla action'lar var bulabileceğiniz, kullanabileceğiniz Photoshop'ta. Tabi bu tip işlemler için gene tabi gördüğünüz üzere kaç saatlik, gene 9, 12, 13 videoluk bir eğitim hazırladık. Tabi bunu daha da hızlı yapabilirsiniz. Biz eğitim çekerken biraz daha böyle özenerek ya da özenerek dediğim anlata anlata devam ettik. Gene de yani bu tasarımı önce hazırlayacağız. Tabi bu kitap ve DVD için geçerli olabilir. Yuvarlak CD'ler için ayrıca bir tasarım yapmak gerekiyor. Onunki biraz daha farklı. Yani aslında çok da farklı değil ama CD'nin yuvarlak olduğu yeri düşünerek yapmamız gerekiyor. Hani nereye ne gelecek diye. Tasarımı ona göre tasarlayıp planlarsak o zaman alanlarımıza yazılar veya şekiller kırpılmayacaktır orada çıkmasını istediğimiz. Evet, sonuç ortada bu şekilde. İsterseniz bakın buradaki alanda beyaz tamamen şeffaf. Bunu istediğimiz yere bu alanları ya da aynı mantıkla bunları da birleştirebiliriz. Ya da buradaki hepsini, bütün alanları bakın şöyle seçiyorum. Ctrl G ile bakın hepsini bir yere getirdim. Ya da şöyle yapabiliriz. Bakalım bu alan bunların üstündekileri tek tek görebiliyor muyuz? Şöyle yaparsak belki olabilir. Şu şekilde seçmeye çalışıyorum. Hangilerini seçti benim için bakalım. Evet, bunları seçti. Bunlar herhalde üst alanını zannedersem. Bakalım bir de bunları gruplayalım Ctrl G ile. Evet, bakın sadece üstteki alan. Şöyle yapabiliriz hatta bunu gruptan buradan çıkartırım. Bakın şu şekilde gruptan da çıkartıyorum. Pardon. Evet, zaten kendisi de çıktı oradan. Bakalım nereye gitti. Bir bakalım. Şöyle Ctrl Z ile geri alacağım bir. Yanlış işlem yaptık herhalde. Buna diyelim üstteki kitap diyorum. Evet, üstteki kitap dedim. Ve bunu şöyle yapalım. Biraz daha, evet, şu şekilde. Bu da alttaki kitaplar diyerek bunları ayırmış oldum. Artık bunları istediğim yerde, istediğim alana, mesela bir sistem varsa bunları istediğim ikisini birlikte tekrar birleştirip bir grup daha yapabilirim. Bakın. Ve bunları istersen buradan şöyle yapabilirim. Kitaplar diyelim. Kitaplar. Ve bunları sağ tıklayıp Smart Object'e çevirdiğimde bakın artık bu tek parça haline geldi. Ama bu Smart Object'den tıkladıktan sonra bunlar gene eski katmanlarıyla bakın olduğu gibi duruyor. Üstüne istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. No diyeceğim. Buraya geldim. Buradaki arka plan beyazdı. Aynı gene öğrettiğim gibi buradan isterseniz gradient bir doku verebilirsiniz buraya. Bakın kırmızıdan buraya bakın bu şekilde daha ön plana çıksın diye. Bu kırmızının rengini biraz daha değiştirebiliriz. Koyu bir kırmızı yapabiliriz. Şu şekilde olduğu gibi. Dediğim gibi istediğiniz tasarımı buraya ekleyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Bakalım biraz daha şöyle. Evet. Çok daha başarılı bir sonuç elde ettik. Kırmızı ve kırmızı ile beraber. O daha farklı kombinasyonları denenebilir.
Evet. Bunların üstüne her türlü işlem yapabilirsiniz. Bunu web sayfalarınızda kullanabilirsiniz görsel olarak. Bunların üstüne tekrar devam edebilirsiniz başka çalışmalar yapmak için. Bu tasarımı da kaydedeceğim ben. Bunu PSD olarak kaydetmemize gerek yok. Ya da PSD olarak kaydedelim bunu da. Buna da cover PSD diyelim. Kaydediyorum. Bu arada son bir şey daha. Burada File, Save for Web diyerek bunu web için kaydedebiliriz. Bakın bu arada ölçüsünü görüyorsunuz. 2400'e 3000 JPEG olarak oldukça başarılı, kaliteli bir doküman oluştu. Şöyle baktığımızda tasarıma. Şuradan küçültebilirsiniz isterseniz. Bence inanılmaz bir action. Şöyle yapabilirsiniz. Bunu kullanmak istiyorsanız buradan image'dan image size'a tıklayarak burada bakın ölçü değerini isterseniz direkt elle verebilirsiniz. Mesela 1024 diyelim. Kendisi bakın bu değere küçültüyor. OK dediğimde bu hale getirdi. Ctrl 1'e basıyorum. Hala oldukça başarılı. Pardon, daha da küçültmek isterseniz buradan isterseniz yüzde olarak değiştirebilirsiniz. Mesela %70 daha küçültmek istiyorum derseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Evet, hala küçüldüğünde oldukça başarılı, şık bir şekilde duruyor. Evet, kitabımız bu şekilde. Bunun aynısını DVD için de yapacağız. DVD için daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Eklentiyi dediğim gibi eğer talep ederseniz siteye yükleyebiliriz ya da mail atabilirsiniz Davut arkadaşımızdan veya bana. Eklentiyi mail adresini izleyen arkadaşlara yollayabilirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.